Kripto Nabız kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. X R P fiyatı, kripto piyasasındaki duyarlılığın iyileşmesi ve boğa koşusu ihtimalinin artmasıyla pazartesi günü hafifçe yükseldi. Ripple tokeni, bu ayın en düşük seviyesi olan iki virgül yedi iki dokuz sıfır dolardan keskin bir artışla üç virgül iki altı üç beş dolardan işlem görüyordu. Bu makale, Ripple fiyatının daha fazla kazancın eşiğinde olmasının en önemli nedenlerini araştırıyor. X R P fiyatı güçlü teknik özelliklere sahip. X R P fiyatı için ilk büyük katalizör, yakın vadede performansını artıracak güçlü tekniklere sahip olmasıdır. üç günlük grafikte, X R P tokeninin geçen yıl Kasım ayında parabolik bir yükseliş yaşadığını ve sıfır virgül dört dokuz bir beş dolarda dip yaptığını görüyoruz. Ripple fiyatı daha sonra yükseldi ve yatırımcıların X R P rezerv haberlerine odaklanmasıyla Ocak ayında başlangıçta üç virgül kırk dolara ulaştı. Daha sonra, S E C ve Ripple davası sona ererken bile bir nokta altı iki sekiz iki dolara düştü ve dibe vurdu. M P S T son zamanlarda, kripto piyasası boğa koşusu devam ederken X R P fiyatı üç virgül altmış altı dolara yükseldi. Daha sonra iki Ağustos'ta iki virgül yedi iki dokuz sıfır dolara geri çekildi ve burada oldukça yükseliş eğilimli çekiç şamdan modelini oluşturdu. X R P tokeni bir fincan ve kulp modeli oluşturmuştur ve şu anda kulp aşamasındadır. Fincanın üst tarafı üç virgül kırk dolarda, alt tarafı ise yedi Nisan'daki en düşük seviyesi olan bir virgül altı iki sekiz iki dolarda. Bardağın yüksekliğini oluşturan bu ikisi arasındaki fark ise bir dolar yetmiş yedi sent. X R P fiyatı elli günlük ve yüz günlük hareketli ortalamaların üzerinde kaldı. Bu nedenle, en olası X R P fiyat tahmini yükseliş yönünde ve izlenecek bir sonraki nokta beş dolar bir sent. Bu hedef, C ve H'nin yüksekliği ve bardağın üst tarafı eklenerek tahmin edilir. Yükseliş eğilimli Ripple fiyat tahmini, madeni para iki nokta yedi iki dokuz sıfır dolardaki tutamak bölümünün altına düşerse geçersiz hale gelecektir. Böyle bir hareket, potansiyel olarak iki dolara kadar daha fazla olumsuzluğa işaret edecektir. Ripple U S D, R L U S D, stablecoin büyümesi. X R P fiyatı için diğer yüksek yükseliş katalizörü, devam eden stablecoin büyümesidir. CoinMarketCap tarafından hazırlanan veriler, R L U S D stablecoin'in şu anda beş yüz altmış iki milyon doların üzerinde varlığa sahip olduğunu gösteriyor. R L U S D şu anda sektördeki en büyük stablecoin'lerden biri haline geldi ve Donald Trump'ın Temmuz ayında G E N I U S yasasını yasalaştırmasından bu yana dikkate değer bir şey, sektörü düzene sokacak bir hareket. Mevcut durumda, G E N I U S yasasında belirlenen kriterleri karşılayan üç büyük stablecoin var: R L U D, PayPal'ın P Y U S D'si ve Circle'ın U S D C'si. Dünyanın en büyük stablecoin'i olan Tether, altın ve B T C gibi diğer varlıklar tarafından desteklendiği için rezerv kriterlerini karşılamıyor.
Çıkarılan R L U S D'nin çoğu Ethereum zincirindedir ve küçük bir miktar X R P Ledger'dan yararlanmaktadır. Bununla birlikte, uzun vadede, daha fazla token'ın X R P Ledger'a taşınması ve ona daha fazla fayda sağlaması olasılığı vardır. Olmasa bile, büyümesi, piyasa katılımcıları arasındaki duyarlılık nedeniyle X R P'nin performansını muhtemelen artıracaktır. X R P Coin, E T F onayı ve girişlerinden faydalanacak. Ayrıca, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C, tarafından verilen E T F onayları nedeniyle X R P fiyatının iyi performans gösterme olasılığı var. Bitwise ve yirmi bir Shares gibi on şirket, muhtemelen bu yıl onaylanacak olan bir spot X R P E T F'si için başvurdu. Tüm sinyaller, bu E T F'lerin onaylandıktan sonra muhtemelen girişleri çekeceğini gösteriyor. Birincisi, Bitcoin ve Ethereum gibi mevcut fonların tümü, toplam toplamları yetmiş milyar dolara yakın olan önemli girişler aldı. Aynı zamanda, Ethereum ve ProShares'inkiler gibi mevcut kaldıraçlı X R P E T F'leri güçlü girişlere sahip oldu. Bu nedenle, Wall Street yatırımcıları biriktirmeye devam ettikçe X R P fiyatı muhtemelen artacaktır. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.